Evet, devam edelim. Evet, ilm-i ledünni talim ve teellümle elde edilmeyip Cenab-ı Hakk'ın hususi bir mevhibesi ve kuvve-i kutsiyesinin nurani tecellisidir. Nurani tecellisidir. Bu tecelli sanattan saniye, eserden müessire giden bir bilgi olmaktan daha çok saniden zişuur sanata, müessirden esere akan bir marifettir. Yani Cenab-ı Hak zişuur sahibi olan kullarına bu hakikatleri akıtıyor. Yani sanatına, eserine bu hakikatleri akıtıyor. Nasıl ki siz eserlerinize, nasıl ki siz sanat eserlerinize, sanatlarınıza bir takım bilgiler, marifetler döküyorsunuz kendinize ait. Cenab-ı Hak da biz ona aitiz, kalplerimiz ona ait, onun sanatıyız, onun eseriyiz. Kalbimize bunu akıtıyor, marifeti akıtıyor, bu bilgiyi akıtıyor Cenab-ı Hak. Hatta o esrar-ı Hakk'a ait mahrem varidatın insan ruhunda tayyününden ibaret sayılmıştır. Yani Cenab-ı Hak kendi zatını kendi zatı biliyor. Fakat bu mahrem bilgiyi seninle paylaşıyor. Sana verdiği kalple paylaşıyor. Cenab-ı Hak sana ihsan ediyor. Çünkü sen ona aitsin. Sana akıtıyor. Bu varidatı sana akıtıyor. Çünkü sen ona ait bir tecellisin ve Cenab-ı Hak bu varidatı, bu esrarı sana veriyor. Evet arkadaşlar, birinci bölümde aslında ikinci bölümü yapmış olduk. Yani o da şudur: İlim bize niçin gerekli? O da anlattık. Dedik ki ilim şundan gerekli. Bizler Kur'an ve sünnete tam tabi olmadıkça, Kur'an ve sünneti anlamadıkça kalbimize gelen batın batıldır. Yani her şeyin Cenab-ı Hak'tan Kur'an'a ve sünnete dayanması gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza buyursun, kaygan bir zeminde oluruz. Peygambere uğramayan yollar kapalıdır. Kur'an ve sünnetten beslenmeyen ilmin hakikati yoktur, kapalıdır. Kur'an ve sünnete dayanmalıdır. Bu aslında ikinci bölümdü. Neden ilim öğrenmeliyiz? Neden ilim öğrenmeliyiz? Bunun için önemliydi. Şu anlatıldı, dendi ki ilm-i ledünne sahip olabilmek için Kur'an ve sünnete riayet etmek. Kur'an ve sünnete riayet etmek çok önemli. Allah ve Resulüne sadakat çok önemli. Allah'a sadakatimiz nafileler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sadakatimiz sünnetlere riayettir. Derin bir kulluk çok önemli. Namazda namazlaşmak, secdede secdeleşmek, zikirde zikirleşmek, kendimizi unutmak, Cenab-ı Hakk'ın zatında unutmak, oruçta oruçlaşmak, yani onun lezzetine, imanın zevk-i manevisine varmak, bunlar çok önemlidir.
Ve yaptığımız bütün işleri Allah rızası için yapmak, bunlar çok önemlidir. Şimdi birinci bölüme geçtik. Yani ilim nedir? İlim kaynakları nelerdir? İlmin bölümleri nelerdir? Şimdi neden ben ikinci bölümü birinci bölümü aldım? Çok önemliydi gerçekten. Orası çok önemli. Sıkılmayasınız diye, sıkılırsınız diye korktum açıkçası. Hani bazı bilgiler çünkü çok önemli ama okunduğu zaman ben bunu bilmesem de olur denebiliyor. Allah razı olsun Aysel Hanım. Size de hayırlı günler, hayırlı geceler. Yani şöyle söyleyelim. Gerçekten insan bazen öğrendiği şeylerin tadına varmak istiyor. Bazı şeyler o kadar tatlı gelmeyebilir ama o kadar elzemdir ki bunlar. Mesela ilim mevzu çok elzemdir. Neden? Çünkü ilimsiz marifet olmaz. Marifetsiz muhabbet olmaz. Muhabbetsiz de zevk-i ruhani olmaz. Muhabbet ile aşk ile gerçek kulluk yakalanır. Şevk ile gerçek kulluk yakalanır. O yüzden ilim gerçekten çok önemli bir esastır. İlim olmayınca ne oluyor? İnsanlar ilim olmayan, Kur'an'la beslenmeyen şeyleri ilim gibi görüyor ve onların arkasından gidiyor. İlm ile dünni için basamaklar. Evet, ilm ile dünninin basamakları. Kullukta derinlik bu bir Tuğbacığım. İki, Allah ve Resulüne vefa, duygularımızda rıza, davranışlarımızda ihlas, kalbimizin ise yakinden yakine koşmasıdır Tuğbacığım. Evet, bu çok önemlidir gerçekten. Şimdi arkadaşlar ilim ne demek? Şimdi bunu hani biraz sıkılabilirsiniz, artık beni affedin. İnsan duygularıyla elde edilen veya Allah'ın Celle Celaluhu vahiy ve ilham yoluyla bildirdiği bilgi ki zaman zaman onun herhangi bir tezahürünü ifade sadedinde gerçeğe vaka uygun bilgi veya bir şeyi olduğu gibi kavrama manalarına hamledilmiştir. Yani bir şey ne için yaratılmışsa onun ruhunu kavramaya ilim diyoruz. Bir şey ne için yaratılmışsa, bir şeyin esası neyse, perde arkası neyse, onu perde arkasıyla kavramaya ilim diyoruz. Bakın çok önemli bir şey aslında. Aynı zamanda ilim kesin olsun olmasın, tasavvur veya hüküm olarak mutlak manada idrak etme, düşünme, anlama manalarına da gelir. Yani biz idrak ediyoruz, eşyanın mahiyetini idrak ediyoruz, anlıyoruz. Eşyanın mahiyetini anlıyoruz ilimle. Hatta çok defa ilim sözcüğüyle marifet manasını kastettiğimiz de olur. Yani ilim marifete götürdüğü için bazen de marifet manasında kullanmışlar.
İlim bahsinde hangi konunun bizi daha çok alakadar ettiği belli olmakla beraber az dahi olsa ilim, ilimin sebepleri, bölümleri gibi bir kısım tasavvuri taksimlere temasın yararlı olacağına inanıyorum. İlim kendi içinde vasıtalı, vasıtasız olmak üzere ikiye ayrılır. Demek ki ilmi ikiye ayırıyoruz. Vasıtalı elde edilen ilimler, vasıtasız olarak elde edilen ilimler. Demek ki ilmi bu yönüyle ikiye ayırdık. Evet, her insan ayrı ayrı bir kısım hususiyetlerle yaratılmıştır. Öyle değil mi? Bazı insanlar cevvaldir, bazı insanlar sakindir, bazı insanlar çalışkandır, bazı insanlar azimlidir. Ne bileyim yani her insanın farklı farklı hususiyetleri var. Herkeste farklı bir hususiyet var. Bu hususiyetleri bilmek, değerlendirmek her ferde vasıtasız olarak verilmiş bir bilgi mevhibesidir. Evet, sizler vasıtasız olarak kendinizi tanıyorsunuz. Kendinizi kendinizle vasıtasız olarak tanıyorsunuz. Bu vasıtasız bir bilgi oluyor. İnsanın havasızlık, susuzluk, açlık, tasa, sevinç gibi hususları idrak etmesi. Mesela havasızlığı idrak ediyoruz neyle? İşte vasıtasız ilimle. Susuzluğu idrak, susadığımızı idrak ediyoruz. Vasıtasız ilim bu. Yani vücudumuz haber veriyor, sinyal veriyor ve biz bunu biliyoruz, susadık. Veyahut da tasa gibi şeyleri, sevinç gibi şeyleri, duyguları neyle biliyoruz? Vasıtasız bir ilim olarak biliyoruz. Bunlara vasıtasız ilim deniyor. Çocukların süt emmesi. Kimse öğretmiyor, şöyle tut çocuğum demiyor yani. Şöyle sütü em demiyor. Vasıtasız olarak öğrenmişler. Kuşların uçması, kuşlara bunu öğreten yok. Ama vasıtasız bir şekilde öğrenmişler. Balıklar vasıtasız bir şekilde yüzüyorlar, öğrenmişler. Vasıtasız bir şekilde öğrenmişler. Bülbül yuvasını vasıtasız bir bilgiyle örüyor. Aynı şekilde örümcek yuvasını vasıtasız olarak örüyor. Aynı şekilde ipek böceği ipeğini vasıtasız bir ilimle öğreniyor. Yeni doğmuş yavruların kendileri için tehlikeli sayılan şeylerden sakınması, bu da vasıtasız bir ilimdir. Ve bu özelliklere ve bu özelliklerle hayatları için yapılması lazım gelen şeyleri anlaması manalarına gelen şuur. Evet, şuur olmazsa çocuklar gerçekten şuur ve aklı olmayan çocukları ne yapmak lazım? Sürekli annenin gözetiminde olması lazım. Ama çocuğa belirli bir şuur veriliyor, belirli bir ilim veriliyor baştan, belirli bir idrak veriliyor. İşte hayatları için lazım olan bu şeyler vasıtasız ilimlerdir. Vasıtasız olarak Cenab-ı Hak tarafından veriliyor. Şuur veya idraka vasıtasız ilim diyoruz. 2. Buna karşılık akıl ve hisler aracılığıyla hislerimizle öğreniyoruz. Görebilme kuvvetimizle, duyabilme ve kalbimizde batini olarak hislerimizle öğreniyoruz bazı şeyleri. Akılla öğreniyoruz, hislerle öğreniyoruz. Bunlar da vasıtalı bilimlerdir. Maddi şeylerle alakalı bilgiler daha çok görme, işitme, Allah razı olsun Aysel ablam, koklama, tatma, dokunma. Dokunma. Bu fizik, buna ne yapıyoruz? Maddi eşyayı tanıyoruz. Göz, kulak, dokunma, koklama, tatma. Ne yapıyoruz? Maddi eşyanın bilgisini elde ediyoruz bunlarla. Mesela işte tatmayla limonun ekşi olduğu bilgisini kodluyoruz. Dokunarak işte pamuğun yumuşak olduğu bilgisini gönderiyoruz. Değil mi? Bir marifet peteği örerken bu şekilde bir bilgi yolluyoruz. Fizik ötesi bilgilerde, fizik ötesi bilgiler, yani mesela ahiret, cennet, cehennem, fizik ötesi, yani neyse fizik ötesi deyince aklınıza neler geliyorsa melekler, cinler, diğer alemler, fizik ötesi deyince aklınıza ne geliyorsa bunları neyle öğreniyoruz? Zihin, muhakeme, kalp, sır, hafi, ahfa, saika, şaika ile öğreniyoruz. Allah razı olsun Elif ablacığım. Konuyla alakalı değişik bir taksimde ilmin elde edilme yolları. İlim nasıl elde ediliyor? Nasıl elde ediliyor ilim? İslam'a göre üç şekilde elde ediliyor ilim. Bir, şimdi böyle bir tasnif yapacağız. Gene aynı göz, kulak, burun, dil, dokunma, yani deriden ibaret olan bizim sağlam duyu organları dediğimiz havası selime. Bunlara havası selime deniyor. Göz, kulak, burun, tat, dokunma. Buna havası selime deniyor sevgili arkadaşlarım. Havası selime. Karıştırmayalım yani. Havası selime dış duyularımız. İki, haberi sadık sözcüğüyle ifade ettiğimiz doğru haber ki o da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bu da nasıl? Yalan üzerinde ittifakları mümkün olmayacak kadar çok sayıdaki cemaatin ihbarı manasına gelen mütevatir haber. Mesela sahabelerden bize gelen mütevatir hadisler gibi. Yalan söylemeleri imkansız olan bir arkadaş topluluğu, rehberler topluluğunca bize iletilmiş o hadisler. Mütevatir hadisler mesela. 2. Allah tarafından gönderilen peygamberlerin mesajları manasında haberi Resul. Yani Resullardan gelen haberler bizzat Allah'tan geliyor. Diğer kaynakta Resullerdir. Demek ki bir kaynağımız haberi sadığın birinci kaynağı tevatür, sağlam ama ittifakları sağlam olan, yalan söylemeleri mümkün olmayan bir cemaatten gelen bu tevatür olanlar. Bir de haberi Resul, yani Allah'ın bizzat Resullere bildirdiği ilimler var. Yani <clears throat> bizzat Allah tarafından geliyor bu bilgi. Haberi Resul.
Üçüncüsü, ilmin üçüncü sebebi de akıldır. Evet, İster düşünmeden hemen akılla bilinen bedihiyat kabilinden olsun, isterse düşünülerek istidlal yoluyla karşılaşılan bilgiler nevinden olsun, bu kabil makulatın zahiri sebebi akıldır. Evet, aklımızla mesela, aklımızla laptopun nasıl çalışacağını buluyoruz. Aklımızla ışığın nasıl yakılacağını buluyoruz aklımızla. Yani bir takım şeyleri aklımızla idrak ediyoruz. Bu da üçüncü kaynağımızdır, üçüncü bilgi kaynağımızdır. Demek ki birinci vasıtalı ve vasıtasız diye ikiye ayırdık. Vasıtasız olanlar doğuştan bize verilmiş bilgiler. Vasıtalı olanlar da göz kulak yoluyla, bu ikiye ayırma yöntemi. Bir de üçe ayırma yöntemi var. O da işte göz kulakla bu havas-ı selimeyle elde edilen şekilde. Bir de haber-i sadık dediğimiz, yani tevatürle, sadık insanlardan gelen tevatürle, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Resullerden gelen haberler. Bir de bunu ifade ettik. Bir de üçüncüsü akıl yoluyla elde ettiğimiz ilimler. Bu da ikinci bir tasnif oluyor. Şimdi bundan başka ilim akli ve nakli olmak üzere ikiye ayrılır. Bir akli ilimler var, bir de nakli ilimler var. Nakille gelen ilimler var. Bunlar akılla elde edilmiş değildir. Akılla elde edilenler de belki nakli şeylere dayanabilir ama akli ve nakli diye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan birincisi, şu üç kategoride hülasa etmek mümkündür birincisini. Bir, sağlık, eğitim gibi topluma lüzumlu ilimlerdir ki lüzumları nispetinde vacip, farz ve farz-ı kifayedir. Yani demek ki sağlıkla ilgili, yaşamımızla ilgili bazı bilgiler ya farzdır, ya vaciptir ya da farz-ı kifayedir. 2. Din nazarında mezmum kabul edilen ilimler, sihir, simya, remil, tılsım, hokkabazlık gibi marifetleri bu cümleden sayabiliriz. Evet ablalarım, arkadaşlarım, bu aralarda çok yayılmış bu yani. Mesela sihir, ya eskiden beri vardı gerçi yani. Simya, remil yayılmış mesela, tılsım yayılmış, hokkabazlık. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani bazı hoca dediğimiz insanlar remil ilmi yapıyor yani. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Simya, sihir kullanıyorlar. Yani bunlara dikkat edilmeli. Bunlar hoca değil yani. Bunlar aslında çirkin bir şey yapıyorlar. Yani hoş değil. Hoş değil. Bu ilimlerle tedavi doğru değil yani. Üçüncüsü, mübah ve icabında vacip sayılan ilimler. Yani bunun yapılması mübahtır ve bazen de vaciptir. O da hendese, matematik, hesap, kelam, tıp, fizik, kimya, tarih gibi ilimlerdir. Evet, bunlar da bazen mübahtır, bazen de vaciptir.
Nakli ilimler kendi içinde mükaşefe, muamele adlarıyla iki bölümde hülasa edilir. Bunlardan muamele kısmı fiil ve terkten ibaret olmak üzere dört bölümde ele alınmıştır. Bir, usul, kitap, sünnet, icma, kıyas. Bunu hepimiz öğrenmişizdir din derslerinde. Bu dinin esasıdır yani. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Buna ne deniyor? Edille-i şer'iye deniyor. Edille-i şer'iye. İkincisi füru ki bunlar ibadet, muamelat, muhakemat, ukubat gibi adlarla kitaplarda yerini almıştır. Özellikle bizlerin fıkıh ve ilmihal diye bildiğimiz bilgiler. Üçüncüsü mukaddimat ki lugat, sarf, nahiv, maani, beyan, bedi gibi ilimlerdir. Bunlar hadis, tefsir, fıkıh ilimlerini sıhhatli anlama yolunda sadece vasıtadır. Demek ki tefsiri iyi anlamak için, hadisi iyi anlamak için lugat bilmek gerekiyor, sarf, nahiv, maani, beyan, bedi gibi ilimleri bilmek gerekiyor. Kur'an ve tefsirle iştigal edenler, hadisle iştigal edenlerin bu bilgileri bilmesi gerekiyor. Dördüncüsü mütemmimat ki bu tamamen Kur'an ilimleriyle alakalıdır. Mütemmimat Kur'an ilimleriyle alakalıdır. Kur'an'ın lafzıyla alakalı olan kısmına da ne diyoruz? Mehariç. Yani lafzıyla alakalı olan kısmı mehariç. Tashihi huruf, aşere, takrip diyoruz biz bunlara. Manasına taalluk eden bölümler tefsir ve tevil adlarıyla ahkamıyla alakalı kısımlar da usul kitapları. Yani ahkamını, Kur'an'ın ahkamını usul kitaplarından öğreniyoruz. Usul kitaplarından öğreniyoruz. Mesela bunun da konusu nasih, mensuh, has, am, celi, hafi yani açık gizli, hakikat, mecaz, kinaye bunlar çok önemli. Mücmel, müfesser, muhkem, müteşabih gibi isim ve ünvanlarla ele alınmıştır, işlenmiştir. İşte bunlarla Kur'an tefsir ediliyor. Yani bunları bilmek gerekiyor. Has, am, celi, hafi, muhkem, müteşabih, mücmel, müfesser bunları bilmek gerekiyor ki Kur'an'da tefsirde bir hataya düşmeyelim. Bunlar da onun için gerekli. Şimdi ne diyor? Nakli ilimlerin mükaşefe kısmına gelince bu da ledünni ve vicdani namlarıyla iki bölümde mütalaa edilmiştir ki kalbin zümrüt tepelerini doğrudan doğruya alakadar eden işte bu bölümdür. Bu bölümde ele alınıp işlenen şeyler bir açıdan müstakil gibi görünse de esasen bunlar da kitap ve sünnete dayanmaktadır. Evet, yani tarikattaki bazı mevzular mesela tasavvuf zannedilebilir ki yani müstakil zannedilebilir. Ama bunlar da Kur'an ve sünnete dayanıyor. Kur'an ve sünnete dayanarak tasavvuf ilmi doğmuştur. Bu temiz kaynaklardan istinbat edilmeyen, kitap ve sünnet filtresinden geçmeyen varidat ve mevhibeler kuşkuyla karşılanır. Bunların hüccetleri bir yana sübjektif bağlayıcılıkların olduğundan söz edilemez.
Yani kıymetli kardeşlerim, sadece subjektiftir, objektif olamazlar. Kur'an ve sünnete dayanmayan varidat tamamen subjektiftir. Kendini bağlar, kişinin kendisini bağlar. Mesela ben 40 gün yemeyeceğim. Bu beni bağlar yani. Hani beni bağlar. Ben bunu objektif insanlara siz 40 gün uyumayacaksınız, 40 gün yemeyeceksiniz, yemeyeceksiniz. Bu dindir diyemem yani. Bunun gibi. Şimdi arkadaşlar özellikle Telvihat Tis'a'da Üstad Hazretleri anlatıyor. Bazı tarikatlarda diyor, şeyhlerinden, mürşitlerinden öğrendikleri evratları, virtleri sünnetin önünde tutmaktalar diyor. Aslında bu kaygan bir zemindir ve Üstad Hazretleri sünnet bahsinde de anlatıyor ki sünnetin en ufak bir adabına riayet eden müminler sünnetin en ufak bir adabına bile tam riayet etmeyen bazı havaslardan daha ileri görünüyorlar, daha parlak görünüyorlar. İşte buna dikkat etmek gerekiyor. Yani Kur'an ve sünnete uğramayan batın batıldır diyoruz. En büyük keramet arızasız, kesintisiz Kur'an ve sünnete ittiba etmektir diyoruz. Kur'an'da ve kullukta derinleşmektir diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da derinleşmektir, onu tanımaktır diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uğramayan yollar, şifa teknikleri batıldır. İşte bazı şeyler simya gibi, remil gibi, tılsım gibi bir takım hoş olmayan çirkin ilimlere dayanmaktadır. Bunlardan uzağa kaçılmalıdır. O yüzden kıymetli ablalarım, biz insanların uçmasına, kaçmasına, kerametine bakmıyoruz. Kur'an ve sünneti arızasız yaşıyor mu buna bakıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ona da büyü yapıldığını biliyoruz. Sahih bir nakille biliyoruz. 11 İhlas, Felak ve Nas'ı baştan aşağı vücudunu sıvazlayarak hastalıklara karşı bu tedavi yöntemini kullandığını biliyoruz. Az yeme, az içme, az uyuma da diğer bir şifa tekniğidir. Baktığımız zaman sünnet böyledir, sünnet-i seniye böyledir. İşte ilm-i ledün böyle. Bir de şuna değindik hatırlarsanız. Hazreti Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselama diyor ki sana öyle bir bilgi verildi ki o bende yok. Bende de öyle bir bilgi var ki sende yok. Yani sen benimle yolculuğa dayanamazsın. Ben sana bunu söylemiştim. Çünkü bana verilen bilgi sende yok. Sendeki bilgi de bende yok. Çünkü peygamberler dünya ve ukba muvazenesini sağlayabilmek için gönderilmişlerdir. Hakikat ilimleriyle gelmişlerdir. Hızır Aleyhisselam'da ilmi ledün vardır. Eşyanın perde önünü, perde arkasını kavruyor. İşte böyle. Şimdi sıra sizde. İlim konusunu bitirdik. Aslında bayağı yoğun bir konuydu. 4 sayfalık bir konuydu. Yani Cenab-ı Hakk'ın ihsanı olarak gerçekten mesela ben bunu önceden 2-3 derslerde bitiriyorum. Yani 2-3 2 saatlik derslerde anlatıyordum.
Şimdi kısa anlatıyorum, atıflı anlatmıyorum. Yani gün gelir atıflı da anlatırız inşallah. Önce bir ne var yani tasavvufta ne var, hangi kavramlar var onu bir irdeleyelim. Sonra gelir, bir gün gelir atıflı yaparız inşallah. Şimdi YouTube'daki kanalımdaki bölümü kapatıyorum. Hayırlı günler sevgili izleyicilerim.